Reklamlardan sonra programımızın başında da söylediğim gibi paralimpik milli sporcularımız var. Umut var, Umut Ünlü milli yüzücümüz. Umut iki tane altın madalyasıyla bayrağımızı göklere çıkardı. Umut'a önce yönetmenimden bir alkış istiyorum. İki altın madalyayı kazanan tek sporcu. Onun yanında Mehmet Ali Bey var. Yüzme Teknik Kurul Başkanı ve antrenörleri aynı zamanda. Onun yanında yine milli gururumuz, milli yüzücümüz Sevilay Öztürk var. Hoş geldin Sevilay.
Hoş buldum ben.
Sevilay bronz madalyasıyla geldi. Ama bir dahaki sefer inşallah altınla gelecek.
İnşallah.
Sevilay'a da bir alkış gönderebilir miyiz yönetmenim? Teşekkür ediyoruz milli gururumuz ve Mehmet Ali Albas, Yüzme Teknik Kurulu Başkanı. Buradan öncelikle ben Paralimpik Komite Başkanımız Murat Aksu'ya, Murat abime buradan bir sevgilerimi, selamlarımı göndermek istiyorum. Çünkü gerçekten herhalde bu dalda demeyeyim de bugüne kadar galiba olimpiyatlar da dahil en çok madalya getirdiğimiz oyunlar oldu. O yüzden gerçekten bütün Paralimpik komitesini ve sporcularını hepsini candan, yürekten kutluyorum. Onlara da bir alkış yönetmenim gönderelim. Teşekkür ediyorum. Şimdi Umut'la önce başlamak istiyorum. Umut hoş geldin.
Merhaba abi, hoş.
Nasılsın?
İyi abi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Umut, hepimizi gururlandırdın. Bir kere iki altın madalya almak ne demek Umut? Bu nasıl bir başarı maşallah.
Vallahi teşekkür ederim. Biz çok çalışmıştık bunun için. Hem ben hem antrenörüm hem teknik kurulumuz. Yani hedeflerimizde bu vardı. Tabii iki tane altın alacağım ben de bilmiyordum. Bana da sürpriz oldu. Çok mutlu oldum orada İstiklal Marşı'nı okutmak. 40 bin kişilik bir salonda herkesi ayağa kaldırmak. Çok güzel bir gurur. Çok mutluyum. İnşallah bunun devamına gelir. Arkadaşlarımla birlikte.
Peki biraz kendinden bahset bize Umut. Kaç yaşında başladın bu spora? Daha önce neler yapıyordun?
Ben 23 yaşındayım. 19 yaşında başladım bu spora. 19 yaşından önce hiç suya girmemiştim. İlk defa 19 yaşımda havuza girdim ve bir ay gibi kısa bir sürede yüzme öğrendim. Sonrasında Türkiye şampiyonalarına katılmaya başladım. Türkiye rekorları kırmaya başladım. Yani ben günde haftada 14 antrenman yapıyordum. Günde 5 saate yakın su antrenmanı, 2 saatte kara antrenmanı yapıyordum. Ve bunu 6 gün boyunca yapıyordum. Uykumu, beslenmemi, hepsine çok dikkat ediyordum. Ve bu serüveni 4 yıl boyunca devam ettirdim. Hiç yemeklerimi aksatmadım, dinlenmemi aksatmadım.
Helal olsun.
Tek amacımız bu altın madalyayı almak, İstiklal Marşımızı okutmak, bayrağımızı da en yükseğe çıkartmaktı. Allah'a şükür Allah yüzümüzü kara çıkartmadı.
Paralimpik Komite Başkanımız Murat Aksu'ya, Yüzme Federasyon Başkanımız Erkan Yalçın'a söz vermiştik. Allah nasip etti, sözlerimizi tuttuk. Çok mutluyum. İnşallah
Peki hiç yüzme bilmiyordum diyordun ya. Nereden aklına geldi yüzme sporu? Spor yapmak nereden aklına geldi? Neler yapıyordun spor yapmadan önce? Nasıl bir hayatın vardı?
spor yapmadan önce, yani abi spor yapmadan önce aslında çok iyi bir hayatım yoktu.
Sonra nasıl bir hayatın oldu?
İnsanlar beni gördüğünde böyle besmele çekiyordu, böyle Allah'a şükrediyordu. Bu da beni acayip rahatsız ediyordu. Ben de kendimi kanıtlamak istiyordum. Bir şekilde insanlara kendimi kanıtlayıp engelli olsam dahi bir şeyler başardığımı göstermek istiyordum. Sporu da çok seviyordum. Bedensel Engeller Federasyonu'na bir mail attım. Spor yapmak istiyorum diye.
Umut doğuştan gelen bir engel mi?
Doğuştan bir engelim var. Onlar da bana antrenörümün numarasını yolladılar. Antrenörümün yanına gittim. Beni ilk defa suya soktu. Hiç yüzme bilmiyordum. İlk defa havuza girdim. Çok korkuyordum ama başarmam gerekiyordu. Allah'a şükür başardım.
Anne baba hayatta mı?
Anne baba, iki tane kardeşim var.
Kardeşlerin de vardır. Böyle bir şeye başlayacağım dediğinde ailenin tepkisi ne oldu?
Babam ilk başta diyordu ki oğlum ne yüzmesi, okuluna devam et, git memur ol falan diyordu.
<laughs> Şimdi altın madalya görünce.
<laughs> Şimdi altın madalya alınca tabii ki bana çok destek verdiler aslında annem. Ben sabah her gün 6'da kalkıyorum antrenman için. Annem de benimle beraber kalkıyor, çantamı hazırlıyor, kahvaltımı hazırlıyor. Öğlen yine aynı. Günde 2 defa antrenman yaptığım için yine öğlen yemeklerimi hazırlıyor, çantamı hazırlıyor, beni yolluyor. Babam yine antrenmanlara beni bazen arabayla götürüyor. Yağmur olduğunda işe gitmiyordu benim için, beni götürüyordu. Kardeşlerim keza bana her zaman destek oluyordu. Abi işte mesela eve geliyorum, ağrılarım oluyordu. Abi sana buz yapalım mı, masaj yapalım mı?
Ay.
Hepsi çok destek oluyordu. Allah'a şükür onların da yüzünü kara çıkartmadım. Emeklerini boşa çıkarmadım. Bana emek veren herkese çok teşekkür ediyorum buradan. Ben reklamın ön yüzüyüm. Evet, ekranlarda benim ama arkamda çok büyük emekler var.
Tabii ki.
Hem hocalarım, antrenörüm, Paralimpik Komite'deki abilerim, ablalarım, federasyondakiler. Biz yani gerçekten büyük bir ekibiz. Ekip olmasa bu başarılar kolay gelmiyor.
Aynen öyle.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Yani iyi ki bu sporu yapmışım ve Allah'a şükür başarılı da oldum. Çok mutluyum.
Sizin alkışlayalım önce aynen. Sizin şu anda özellikle senin şu anda başarabileceğin zaten en yüksek noktadasın. Hani bundan sonraki hedeflerin diye soracağım ama inşallah hep altın olarak devam eder de bundan sonra var mı böyle gerçekleştirmek istediğin bir
Gerçekleştirmek istediğim hedefim şimdi 2025 yılında bir dünya şampiyonası var. Orada bir dünya rekoru kırmak istiyorum.
hemen bir sene sonra?
Evet, Eylül, gelecek yıl Eylül'de 2028 Paralimpik oyunlarında inşallah 3 tane madalya almak istiyorum. Ve biz oraya 5 tane yüzücü katıldık. İnşallah onu 10'a çekmek istiyoruz. Türkiye'nin de bir yüzme ülkesi olduğunu göstermek istiyoruz. Hatta
Umut, ilk suya girdin ya, O ilk suya girdiğinde yapabilirim hissi geldi mi? Yoksa ya ben yapamam veya işte seni ondan sonra böyle motive eden bir şey oldu mu?
abi vallahi anneme her gün diyordum, anne ben bırakacağım, vallahi yapamayacağım falan diye. Annem diyordu ki oğlum biraz daha devam et, belki iyi olur, belki güzel olur. Tabii ki engelli sporcular için de mesela biz engelli insanlar toplumda çok ön planda değiliz.
Evet.
Ön planda olmamız için de başarılı olmamız gerekiyor.
Evet.
Birilerinin başarılı olup engelleri örnek olması gerekiyor.
Örnek olması.
Ben de ilk başladığımdan itibaren her zaman bu düşünceyle yaptım. Allah'a şükür şu an en zirvedeyim ve benim sayemde engelli sporcular, engelli insanlar ön plana çıkmaya başlıyor. Benim sayemde bana mesaj atıyor insanlar. Senin o sayende oğlumu yüzmeye başlattım, kızımı yüzmeye başlattım.
Ne güzel, ne güzel. Aslında altın madalyadan daha büyük bir gurur, daha değerli bir şey.
Bu benim daha değerli, gerçekten çok daha değerli bu benim için. Yani insanlar, engelli çocuklar spora başlasa, hayat yani yeni bir hayata başlasa, evlerinde oturmayıp da sosyalleşse benim için altın madalyadan daha değerli olur. İnşallah bunu başarıyorum. Başarmak için de daha fazla başarmak için de elimden geleni yapacağım.
Harikasın. Biz sana inanıyoruz. Bu başarıların inşallah böyle devam edecek. Daimi olacak. Bir de Sevilay'la biraz konuşalım.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Sevilay niye bronz? Niye altın niye alamadı kız?
<laughs> Yani nasip de yokmuş.
<laughs> Çok az bir farklı mı yoksa?
<laughs> Öyle söyleyelim. Yok. Biraz vardı farkımız.
Peki bundan önceki başarıların?
Benim 2016 Rio Paralimpik Oyunlarına katılan en genç sporcuydum. Onda 13 yaşındaydım. Yani daha 13 yaşıma bile girmemiştim hatta.
Daha 13 yaşındayken.
Evet. Orada final yüzerek hani ilk tecrübemi orada gerçekleştirdim. Ardından 2020'ye hazırlanmıştım. 2020'de Tokyo Paralimpik Oyunları'nda sırtta 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda bronz madalya aldım tekrardan.
Harikasın.
Şimdi de hedefimiz 2024'te de tam tersi 50 kelebekte tekrardan bir bronzla ülkeme döndüm.
Harikasın. Peki sen bize biraz kendinden bahset. Sen nasıl başladın bu spora? Çocukluk nasıl geçti? Ondan sonra spora başladıktan sonra hayatında neler değişti ki sen çocuk yaşta başlamışsın zaten spora.
Evet. Ben 6 yaşında başladım yüzmeye. Onda çok küçüktüm ve 6 yıl boyunca sürekli evdeydim ben. Çocukluğumu yaşayamadım insanlar yüzüne. Hani sürekli ağlıyordum, babama sarılıyordum, işte benimle dalga geçiyorlar falan diyerek. Hani zor günlerimizi geçirdik. Ondan sonra annem epilepsi hastası. Onu hastaneye götürdüğümüz zamanlarda Beytullah Eroğlu var, dünya şampiyonu kendisi. Onun yakınıyla tanıştık. O şekilde vesile olarak hayatı sadece tek derdimiz, ailemin de tek derdi. Özgüvenim yerime gelsin, hani insanlarla sosyalleşeyim, hani okula falan giderken sosyal aktivitelerim olsun diyerek yüzmeye o şekilde başladım. Hani bilmiyordum bu şekilde hayata tutunacağımı, tekrardan özgüvenim geleceğini. Çok güzel yani yüzme çok güzel şeyler kattı bize. İnşallah da devamı gelir. O şekilde başladım yani.
Peki sen ilk o suya girdiğin zamanı hatırlıyor musun?
Ben <laughs> babamı çok böyle bıktırdım artık yani. İlk girdiğim zamanlarda yüzemiyordum.
Çıkmak istemedin mi?
Sürekli ağlıyordum ben. Yok ben yok hiçbir şekilde istemedim, yapamadım dedim sürekli.
He, istemedin. Yapamayacağım diye.
Çünkü babam evde sürekli öğretiyordu mesela takla açmayı falan babam evde gösteriyordu. Kendi yapıyordu artık. Kızım bak bu şekilde yapacaksın, bu şekilde ilerleyeceksin. Hani ne zaman yüzmeye gitsem, havuza gitsem en son hocalar dedi ki abi bir daha kızını getirirsen bu kız burada ağlarsa biz yüzdürmeyeceğiz diye. <laughs> Ondan sonra başlayış o başlayış. Ondan sonra Türkiye Şampiyonası'na falan gittim İstanbul'da. İlk yarışım İstanbul'daydı. Orada madalya almıştım. Ondan sonra dedim bu gelirse devamı gelir diyerek devam ettirdim.
Peki aileniz yanlarınızda mıydı? Bazı aileler Paris'te birlikteydi ama
Aileler şöyle 12 yok bizim ailelerimiz Paris'te yanımızda değildi.
televizyonda sizi izlerken neler hissetmiş?
Aa, onlar <laughs> babam bakamıyordu zaten kameralarda.
Mesela seni izlediklerinde neler hissetmiş?
Çok gerçekten hani çok heyecan verici. Hani oradaki atmosferle televizyondaki bakış açıları o kadar farklı ki hani bir anda yani dengeleri şaşıyor. İnsanlar bakamıyor böyle, hatta Umut'un babası bakamamıştı. <laughs>
Umut, baban ne hissetmiş?
Abi vallahi babam diyor ki çıktın diyor, arkamı döndüm. Ses geliyor, balkona çıktım. Annenin sesi geliyor. Kulaklarımı kapatıyorum duymamak için çünkü heyecanlanıyor. En son diyor annem bağırınca anladım senin kazandığını.
Ay. <laughs>
Çok mutlu olmuşlar ya.
O kürsüye çıkmak yani aslında işin şeyindeyiz tabii ki, bu uluslararası bir yarışma olduğu için tabii ki birinci, ikinci, üçüncü olmak çok önemli. Ama hiç dereceye de girmesen sonuçta orada başka bir şey var.
Aynen.
Başka bir amaç var.
Evet.
O yüzden önce ailelerinizi, sonra milletimizi, sonra bizleri gerçekten çok çok gururlandırdınız.
Evet.
Vallahi hepinizden Allah razı olsun. Çünkü biz çok seviyoruz bu sporları. Özellikle böyle çok başarımızın olmadığı sporlarda gelen madalyalar bizi daha da çok mutlu ediyor. Yüzme de onlardan biri. Hocam ikisinin de antrenörüsünüz.
Tabii Sevilay'dan birebir çalışıyoruz.
Mikrofona.
Sevilay'dan birebir çalışıyoruz. Milli takımda da Sevilay hırslı, inandığını yapabilen, azimli, gayretli bir sporcumuz.
Nasıl bir sporcu Sevilay? Anlat bize biraz Sevilay.
Yani o konuda şanslıyım. Birebir ne söylesem yapıyor yani. Tabii çocuklarımız söyledi, başarı kolay gelmiyor gerçekten. Çok azimle, çok gayret vererekten çalışıyoruz. Biz Sevilay'la haftada 9 havuz antrenmanı, 3 kar antrenmanı yapıyoruz.
O, bayağı emek var.
Tabii sezon başladığında şimdi biz yeni sezonumuzu Ekim ayında başlayacağız. Umut da söylediği gibi dünya şampiyonamız var. Dünya şampiyonasına hazırlanırken onun öncesinde 3 tane yine bir dünya serileri dediğimiz musabakalara gidiyoruz. Uluslararası musabakalara.
Antrenman babında değil mi?
Tabii antrenman devam ediyor. Türkiye'de yine bir musabakalarımız var.
Çok yapıyoruz. Yani bu başarının arkasında da gerçekten bir ekibimiz var bizim. Sağlık kurulumuz var. Çok destek veriyor. Sporcularımız özel olduğundan dolayı çok rahatsızlıklar geçiriyorlar. Sevilay, Umut bu madalya güzel görünüyor ama çok musabakalardan veya kamp süreçlerinde çok aşırı sakatlıklar geçirdiler.
Tabii ki.
Bunları güzel bir şekilde tedavi ederekten tekrar...
Çünkü maksimum seviyede zorluyorlar kendilerini.
Tabii, tabii. Yani bir de çocuklarımızın şeyleri de hareket kapasiteleri de kısıtlı zaten. Örneğin Sevilay'ımız sadece bel ve ayaklarıyla yüzüyor. Yani çok yüklendiğimiz için de onu dozajını iyi ayarlamamız gerekiyor. Sakatlığa çok müsait oluyorlar. Umut yine aynı keza omuzunda hep sakatlıklar yaşıyor. Bizim Sağlık Kurulu Başkanımız çok bunları takip ederekten destek veriyor. Yine bizim Sevilay'dan Gaziantep'te yaşıyor kendisi. Belediye, Şehit Kamil Belediye'mizden destek alıyoruz. Kondisyoner desteği veriyor. Yani orada bayağı bir hocamız bize özverili bir şekilde destek veriyor, çalışıyoruz.
Helal olsun.
Yani bu süreçte örnek ben size sadece bir haftalık programımızı anlatayım. Yani halkımız da anlasın nasıl çalıştığımızı. Biz sabah saat 6'da kalkıyor çocuklarımız. Hazırlanıyor. Saat 7'de suya giriyorlar. 7 ile 9 arası havuz antrenmanımız, havuzdan çıkıyorlar. Saat 10'a 10 gibi havuzu terk ediyorlar. Sonra dinlenme, öğle yemeği derken akşam antrenmanımız olur ise saat tekrar 4'te havuza çıkıyorlar. 5'te suya tekrar giriyoruz.
Eve gidiyorlar, bayılıyorlar.
7'de çıkıyoruz, eve gidiyor. Tabii yarıyor. Yani ortalama günlük sporcularımız haftalık 40-45 bin bandında yüzüyorlar. Yani bunun beslenmesi, psikolog, yani çok büyük azimle, gayretle çalışıyorlar. Ama biz bunların yanında almış olduğu başarılar bizi bu yorgunlukları hepsini kaldırıyor.
Aynen öyle.
Türk halkımız bize çok inanmıştı, çok dua etmişlerdi. Ben herkese sizden aracılığıyla teşekkür ediyorum.
Nice nice başarılara inşallah.
Evet.
Yüzme Teknik Kurulu Başkanı Mehmet Ali Albas da aramızda. Ha, Mehmet Ali hocamız mı?
Evet.
Ha, pardon, özür dilerim. Tamam, Okan hocam. Hocam sizden de şey istiyorum. Şu anda mesela bizi izleyen, bunu hep söylüyorum. Hepimiz birer engelli adayız. Yani buradan çıkınca başımıza ne geleceğini, bir uzvumuzu kaybedebiliriz. Allah korusun yatalak bir şekilde kalabiliriz. Hepimiz birer adayız. Ve şu anda bizi izleyen insanlar var. Belki ne Sevilay gibi ne Umut gibi evden bile dışarı çıkmıyor şu anda. Hani sıkılıyorlar, utanıyorlar, öyle belki topluma karışmak istemiyorlar ama çok önemli becerileri olan insanlar var. Mesela size bu konuda aileler mi gelip başvuru yapacaklar? Yoksa şu anda bizi izleyip de ben şu sporda beceriliyim ama işte geliştirmek istiyorum deyip nasıl bu konuda destek olacaksınız? Ve kimlere başvuru yapacaklar bu konuda?
Çok teşekkür ederiz öncelikle bizleri ağırladığınız için burada.
Estağfurullah.
Aslında arkadaşlarımız farkına varmadan çok büyük bir sosyal sorumluluk projesine imza atmış oldular.
Tabii ki. Tabii ki.
İzleyen kişiler federasyonumuza mail aracılığıyla ulaşabilir ve 81 ilde Gençlik ve Spor İl Müdürlükleri var. Gençlik ve Spor İl Müdürlüklerinin zaten görevi bu sporcularımıza spor yaptırmak.
Oraya başvuru yaptığı zaman herhangi bir paralimpik branşta onlar kendilerini yönlendirilecektir. Aynı Umut'un yaptığı gibi bir maille bu noktalara kadar geldi. İl müdürlüklerine giderek, kendi bağlı bulundukları illerde ilçe müdürlüklerine giderek başvuru yapıp istedikleri sporlara yönlendirilebilir. Bu noktaya gelmesinden gerçekten ülke politikasının çok önemliydi. Bu süreçte özellikle engelli vatandaşlarımıza çok büyük önemler, yatırımlar yapıldı.
Allah razı olsun.
Sağ olsunlar. Evlerden çıkardık vatandaşlarımızı, havuzlara yönlendirdik, salonlara yönlendirdik ve tarihimizin de en kalabalık paralimpik kadrosuyla Paris'te ülkemizi temsil edebildik.
Öyle. Hepimiz ilgiyle takip ettik.
Çok teşekkür ederiz. Yani biz de orada olmak gerçekten çok farklıydı. Çok farklı bir atmosfer. Evet, Avrupa Şampiyonası'na gittik beraber, Dünya Şampiyonası'na gittik. Dünya serilerine gidiyoruz kendimizi test etmek için ama bu işin zirvesi olimpiyatlar.
Aynen.
Çok farklı duygularla ülkemize geri dönmüş olduk.
Harikasın. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Dediğim gibi bütün komiteye, emekleri geçen kim varsa, tabii ki başta Sayın Murat Aksu olmak üzere, Murat abim olmak üzere, emeği geçen kim varsa herkese teşekkür ediyoruz. Umut, senden şöyle tavsiyeler duymak istiyorum. Senin gibi olup da az önce söylediğim gibi hani böyle hayata küsenler var. Sonuçta herkesin psikolojisi aynı değil. Hiçbir şey yapmayanlar var, evinde gizlenenler var, sokağa çıkmayanlar var. Onlara ne tavsiye edersin? Sen de bunları yaşadın çünkü. Sen de bu psikolojilerden geçtin.
Ben de yaşadım. Abi tavsiyem şu olabilir. Yani ben herkesin bir yeteneği olduğuna inanıyorum. Yani buna inanıyorum ama sadece spor olacak değil. Sanat olabilir, resim olabilir, müzik olabilir.
Tabii.
Her insanın Allah'ın verdiği bir yeteneği olduğuna inanıyorum. Tavsiyem her şeyi denesinler ve elbet bir gün o yeteneğini keşfedecekler ve oradan da Allah onlara iyi bir yol açacağına inanıyorum. Sadece denemekten vazgeçmesinler. Her şeyi denesinler, resim yapsınlar, müzik söylesinler, spor yapsınlar. Bize ulaşsınlar. Mesela bana yüzlerce çocuk mesaj atıyor. Hepsine cevap veriyorum. Hepsine bir yol göstermeye çalışıyorum. Özel olarak numaramı veriyorum, ilgileniyorum, arıyorlar beni. Geçen bir abim aradı, dedi ki çocuğum ameliyat olacak, seninle görüntülü konuşmak istiyor gece 11.30'da. Hemen kalktım, konuştum, çocuğa motive verdim.
Helal olsun. Helal.
Diğer gün bir daha aradım, ameliyatın nasıl geçti, iyi mi geçti? Çok sevindi ve yüzmeye başlayacağını söyledi. Yani sadece denesinler, bir şeyler yapsınlar, hayata küsmesinler. Evet, hayat zor. Normal yaşamak da zor, engelli olarak yaşamak gerçekten zor. Ama Allah bize bir yetenek vermiştir. O yeteneği keşfetsinler ve biz onları bekliyoruz. İnşallah biz bu sene 94 sporcuyla katıldık Paralimpik oyunlara. 2028'de inşallah bunu iki katına çıkartırız.
İnşallah.
Bir sürü kardeşimle beraber 2028'de Los Angeles'ta daha çok madalya almayı istiyoruz. Bayrağımızı daha çok dalgalandırmak istiyoruz.
İnşallah. Alkış Umut'a.
Sevilay, bir de senden alalım.
Ben tavsiye olarak şunu verebilirim. Gerçekten Umut'un da dediği gibi engelli olmak ve engelli hani yaşamak gerçekten çok zor. Benim de çok mesela çok zor zamanlarım geçmişti. Ben 6 yıldır Gaziantep'te tek başıma yaşıyorum kendi evimde. Hani her şeyimi kendim yapabiliyorum. Ailem ilk başta çok korktu. Onları mesela çok dedim hani görüntülü aradım yeri geldiğinde onlarla yüz yüze konuştuk. Hani her şeyi yapabildiğimi gösterdim. Hani hayat gerçekten zor ama asla yapamayacağımız hiçbir şey yok. Hani Mehmet Ali Hoca dedi Antep'e gel hani çalışalım falan diyerek. Ben Gaziantep'e gittim ama yani hayatım böyle çok değişti yani. Çok güzel oldu ve şu an tek yaşıyorum. Çok mutluyum mesela. Hani engel diye hiçbir şey yok. Asla yok. Sadece kendimize söylüyoruz aslında bunu.
O zaman Antep'e geldiğim zaman geliyorum.
Tabii ki.
Bana böyle güzel bir yemek, bir çorba.
Tabii ki. Tamam.
Tamam mı? Sonra bir çay kahve.
Tamam.
Tamam, gidiyoruz. Antep'e gittiğimiz zaman gideceğiz. Sevilay'ın evine gideceğiz. Sevilay'a misafir olacağız.
Patlıcan kebabı yiyelim. Antep'in meşhur yemeği kendi yemeği. Öz.
Şey mi? Yuvalama falan mı? Analı kızlı.
Patlıcan kebabı. Yok.
Yuvalamayla başlarız.
He, yuvalama yapar mısın?
Olur yaparız.
Tamam, yuvalama yiyeceğim.
Tamam.
Oradan da bir küşleme müşleme falan.
Tamam.
Tamam, Antep'e gelince söz sana geliyorum.
Tamamdır, bekliyorum.
Vallahi biz misafir ettiğimiz için çok mutlu olduk. Onlarla gurur duyduk ekran başında Türkiye olarak. Ve bundan sonra da ben eminim ki daha çok gurur duyacağımız başarılar elde edecekler. Ben kocaman alkış istiyorum. Umut Ünlü için, Sevilay Öztürk için, Okan Terken hocam için ve Mehmet Ali Albası hocamız için çok teşekkür ediyoruz.